Survivor'da bu hafta kim elendi? Yağmur, Ayşe, Dilşah, Sevgi ve Meryem potasından bakın hangi isim elenerek Türkiye ailesinin yanına döndü. Sevgi düelloda çok kötü sakatlandı. Bakın bu hafta kim elendi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık iyice sonlara doğru yaklaştık. Ve gerçekten Survivor o kadar zorlu bir hal aldı ki yarışmacıları tüm düellolar korkutmaya başladı. İlk başlardaki gibi çok basit yarışmacılar yok. Ve her hafta kimin eleneceğinin de tam bir sürpriz olması yarışmacıları düello anlamında da iyice geriyor. Bu haftanın eşleşmeleri Dilşah'la Sevgi, Meryem'le de Ayşe oldu. Ayşe ile Dilşah'ın puanları yüksek olduğu için atışları onlar seçti. Ve bu dörtlünün en başarısız yarışmacısıyla geçen hafta Almeda diskalifiye olduğu için yarışmacıların psikolojinin bozulduğunu ve aynı zamanda fazladan bir kadın gittiği için elemenin iptal olduğunu biliyoruz. Ve o elemeden kurtulan kişi Yağmur, bu dörtlünün en başarısız yarışmacısıyla bir final düellosunda bulunacak. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına dönen yarışmacıyı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.